Mustafa Balbay, Dipten Gelen Dalga. yirmi dört Nisan Perşembe günkü yazımızda her alanda dibe vuruşu dile getirmiştik. Dış politikadan ekonomiye, bundan kötüsü olur mu sorusunu sorduran konuları sıralamıştık. Bugün dip sözcüğünü bir başka anlamda kullanalım. Dipten gelen dalgayı sütuna yatıralım. İktidar dip dalgayı görmek yerine yok saymakla suç saymak arasında gidip geliyor. İktidara geldiklerinde gitmemek üzere yeni bir yönetim inşa edip buna dayalı yeni bir toplum oluşturmak üzere yola çıktılar. Yeni yönetimi öyle ya da böyle dayatıp sürdürüyorlar. Ancak yeni toplum inşası istedikleri gibi gitmiyor. Devleti ele geçirebilirsiniz ama milleti ele geçirmeye çalışmak yerine milletin gözüne girmeye çalışmak gerekir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda saat on yedi sıralarında Ulus'tan Anıtkabir'e yürüdük. Binlerce kişiyle birlikte Anıtkabir ve çevresi gün boyu hareketliydi. Yol üzerinde iki yerde, ellerinde dosya kalem, Ekrem İmamoğlu'na özgürlük için bir imza ver diye seslenen insanları gördük. İmzamızı Beylikdüzü'nde verdiğimizi anımsatıp nasıl gittiğini sorduk. İmza toplayan kadın, ben tek başıma bini geçtim dedi övünçle. Anıtkabir'e yürüyüşte en baştaki Yozgatlı Abdullah, Özgür Özel, Mansur Yavaş sırasını selamlayıp insan selinin arasına karıştık. Kabaca bir gözlemle yüzde altmışı kadındı. Daha coşkulu, daha katılımcıydılar. Böylesi yürüyüşlerde ağırlık orta yaş üzeridir. Bu kez gençler dikkati çekiyordu. Hem özel üniversitelerden hem devlet üniversitelerinden gençler vardı. Gazi'dekiler farklı pankartlarda çevrelerinde bir halka oluşturdular. T E D Üniversitesi'nden gençler adeta halay çekme düzeninde yürüyordu. Blok kız ya da blok erkek gruplarla liseliler de vardı. Demetevler'deki bir liseden gelen gençlerle konuştuk. Kendiliğinden olmuş, biz de gidelim demişler. Bugün burada olmak gerekirdi dedi atılgan olanı. Gençleri şöyle özetlemek mümkün. Siyasetin tam göbeğindeler. Siyasi partilerin dışındalar. Az katılımlı, ak saçlı ve az saçlı gençlerin bulunduğu ortamlarda insanlar genç yaştan gençleri de görmek için arkadaşlar bundan sonra herkes sadece kendini değil torununu da getirsin derdi. Bu kez pek çok torun dedesini de alıp gelmişti. Toplumsal uyanışla iktidar karartmasının at başı gittiği günlerden geçiyoruz. Sarayın hedefi koltuğunu korumanın garanti olduğu çok adaylı seçimler. Hukuk bunun için kullanılıyor. Yeni anayasaya bu nedenle ihtiyaç duyuluyor. A K P damgalı bir anayasa on iki Eylül anayasasını aratır. Uyanışın başında karartmanın karşısında C H P var.
Ekrem İmamoğlu esareti göze alıp cesareti örgütledi. Karanlığı yeneceğim dedi. İyi şeyler de bulaşıcıdır. İmamoğlu'nun cesareti topluma da bulaştı. İmamoğlu hapisten, C H P yönetimi de genel merkez ve meclisten bu süreci meşruiyet içinde, heyecanı dindirmeden, hedefe giden yolları çok iyi tarif ederek, öteki muhalefet partileriyle çok iyi diyaloglar kurarak yönetmek durumunda. Bugünkü toplumsal uyanışın öncekilerden farklı olarak hedefi ve lideri var. Bir toplumu cahil bırakabilirsiniz. Böylece çok kolay yönetebilirsiniz. Ancak toplumun ciddi bir kesimi uyanmışsa artık cehalete geri götürmeniz imkansızdır. A K P bu imkansızı deniyor. Toplumun bir kesimi henüz uyanmadı. Uyuma taklidi yapıyor. Uyuyanı her yöntemi deneyip uyandırırsınız. Uyuma taklidi yapanı uyandırmanın zordur. Ancak onlar da bu taklitten yoruldu. Ulus'tan Anıtkabir'e bu duygularla yürüdük.